Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir diyeyim. Ben hemen işin başına geçeyim. Hamza'yı okula bıraktım. Okula bıraktıktan sonra hemen geldim, bir evi toparlamaya başladım. Dedim hem toparlarken hem de video çekerim diye düşündüm. Hava bugün iyi soğuk. İyi, iyi, iyi soğuk. Yani iyi hissettiriyor. Art, ne kadar çok saçlarım dökülüyor Allah'ım. Gerçekten bilmiyorum, sizde de öyle mi? Çok fazla saçım dökülmeye başladı bu ay. Hani mevsim geçişlerinde oluyordu da bu ay daha fazla sanki dökülmeye başladı. Aslında bir ev doktorundan bir randevu alsam iyi olur. Ev doktoru da benden bıktı. yedi yirmi dört benim şikayetlerimi dinlemekten. Ben hemen buraları bir temizleyeyim arkadaşlar. Ki vakit de geliyor. Daha kahvaltı da yapmadım. Dedim ben önce bir burayı toparlayayım. Çektireyim, sonra kahvaltı yaparım. Makineye de çamaşır attım. Şimdi onu kurutmasına attım da tekrardan sıktırıyorum. O zaman daha kuru oluyor arkadaşlar. Şimdi ben burayı bir toparlayayım. Sonra işlerimize bakalım.
Battaniyemi de şuraya köşeye alayım. Şöyle mis gibi toparladım, çektirdim. Bugün silme işlemi yapmıyorum. Bugün sadece bir toparlama işlemindeyim. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Çamaşır da bitti. İyice kupkuru olmuş arkadaşlar. Burada zaten Hamza'nın eşyaları vardı. Bunları hemen bir sereyim. Serdim. Şimdi tekrardan bir çamaşır atma seansındayız. Bugün full çamaşırları bitirmeyi düşünüyorum. Şimdi çok şükür işlerimin yarısından çoğunu hallettim. Çamaşır makinesinin sesi birazcık sizi rahatsız edebilir. Kusura bakmayın. Hemen kahvaltımı hazırlamak istiyorum. Kahvaltıda benim standartlarımdan birisi ekmek arası peynir ve sosla bayılıyorum. Ekmeğim de sandviç ekmeği. Son bir tane kalmış. Bugün yine markete gideceğim. Bunu hazırlayayım.
Şimdi hemen çay da demleyeyim arkadaşlar. Sizi şöyle alayım. Çok fazla ses rahatsız etmesin. Şöyle alayım. Çay demleyelim. Sonra akşam da köfte patates yapacağım. Şimdi kahvaltı hazırlamadan şey yapayım. Bunu da hazırlayayım. Akşam da inşallah dediğim gibi köfte patates yaparız. Ardından elhamdülillah günümüzü tamamlıyoruz zaten. Günler de böyle geçiyor. Ekmeğim de arası böyle peynirli. Mis gibi bu. Ben fazla bir şey yemiyorum. Sabah gerçekten kahvaltı insanı değilim. Tam biri hazırlarsa yerim. <laughs> Ona kim yok der de. Ama kendim öyle bunu yanına bir de çay alıyorum. Hamdolsun bana yetiyor. Bence ben çay olana kadar öğle yemeğimizi yapayım. Hamza okuldan geldikten sonra pek vaktimiz kalmıyor. Çünkü yüzüm olduğu için en güzeli ben ne yapacağım, ben ne yapacağım? Tabii ki de güzel bir öğleye Hamza'nın sevdiği yıldızlı şehriye yapacağım. Şöyle mis gibi yapayım. Şehriyenin suyunu döktüm. Ağzını kapatıyorum. Bu güzelce pişsin. Ben de kahvaltımı yapayım. Ardından mecburen yine bir market alışverişine gideceğiz. Tamam. Kısık ateşte pişsin. Şimdi ne yapıyoruz? Kahvaltı yapıldı. Bulaşıkları toparladım. Çamaşır makineye çamaşır attıydım. Onu da serdim. Hemen size şöyle gö- göstereyim. Etrafta mis gibi toparlı, temiz ve düzenli. Hemen alışverişe gidelim. Arkadaşlar ben ne yaptım? Alışverişimi yaptım. Havada iyi rüzgar esiyor. Şimdi nereye doğru gidiyorum? Eve doğru gidiyorum. Bütün işim bitti çok şükür. Ay iyi rüzgar var. Alacaklarımı da aldım. Artık eve gidip bunları yerleştirir sonra geri çıkarız. Hemen arkadaşlar geldim. Ne yapıyorum? Aldıklarımı yerleştiriyorum. Şöyle Hamza'nın ekmeği bitmişti. Ekmeğinden aldım azıcık. Patates aldım kızartmaya. Hamza evde doğrayıp kızartmadan daha çok bunu seviyor. Bu da ben devamlı ay onu kim yıkayacak onunla uğraşmaktansa hazır doğranmış aldım. Patatesler iki tanesi e, iki buçuktu. Onları aldım. Hamza'nın en sevdiği bisküviyi aldım. Lotus'tan bayılıyor.
Şöyle gösterdim. Hatta da iki tane oda spreylerinden aldım. İkisinin kokusu da bakayım. Harika. Bakayım şu, şu daha benim daha çok hoşuma gitti. Çok güzel kokuyor. Elhamdülillah. Bir tane de su aldım. Ay boğazımı bir gıcık tuttu. Öksürdükçe öksürdüm. Bir de hemen bir gideyim dedim, su alayım en iyisi. Poşetimizi şuraya atayım. Sonra ne aldım? Sıvı yağ da aldım. Evde vardı ama ekstradan aldım. İndirime de girmişti. Çiçek aldım. Bayılıyorum bu. İki tane olibol aldım. Burada artık kışın geldiğini, yılbaşının yaklaştığını temsil eden şu olibollar. Bizim pişi kızartması. Bence bizden gördü. Şöyle. Böyle pufuduk pufuduk bir kızartma. Bunu normalde pudra şekeri döküp yeniliyor. Ama ben pudra şekersiz aldım. Bunu kendime aldım. Sonra burada da kıymam var. Bu kıyma da arkadaşlar biliyorum diyeceksiniz ya Nur niye gittin de Hollanda'dan, yani Hollanda demişim, Türk kasaplarından gitmedin de aldın diye. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu zaten helal bölümünden aldım. Böyle bir marketin bir bölümüne böyle bizim işte ne güzel düşünmüşler en azından onu aldım. Hamza'nın canı istediği için ma- maalesef şeye de gidemezdim. Hmm. Kasaba ben iyi bir kasap arıyorum. Bu da Hamza'nın sırf canı istedi diye gittim. Aldım. Bugün köfte için aldım bunu. Onu yapacağız. Dur bakalım. İnşallah lezzeti iyidir bilmiyorum ama yine de almasan olmuyor. E istedi de bir de canı. Canı istemişken onları da yapayım dedim. Sonra aldıklarımızı yerleştirdik. Ben kahve içeceğim. Biraz kahve molası yapalım. Sonra da zaten saatimiz gelmiş oluyor. Şimdi hemen bir kısa bir kahve molası vereceğiz. Hem sohbet hem muhabbet ederiz. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. İzlenmelerim abone sayıma göre iyi gidiyor maşallah. Ama bana yorum yapar mısınız? <laughs> Daha da keşfete düşelim. Abonelerimizin sayısı daha da artsın. Bu benim için önemli. Ne kadar yorum yazarsanız o kadar keşfete düşüyormuşuz. Sizden küçük bir ricam olacak. Yaparsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi kahvemin suyunu alayım. Dün Hamza ile birlikte biz tatlıcıya gittik. Güzel bir tatlı aldık. Bu Cedric Roulette dedikleri tatlı var. Onu aldım.
Yani Hamza'nın aslında canı çok istemişti. Biliyordum yemeyeceğini ama ım, olsun dedim, ben yerim. <laughs> Öyle de oldu. Ve ben oradan kendime böyle şey aldım. Hatta video çekmiştim kısa, onu eklerim. Şöyle triliçe aldım. Valla ben kabı, kap, bunu kaptan çıkartıp tabağa koymadım. Şimdi size de burada şey yapacak değilim yani, şov yapayım, ay bunu da tabağa alayım laf etmesinler diye. Bunun içinde yiyeceğim. Siz yemezsiniz ama ben yiyeyim. Şimdi, şimdi, şimdi ne yapalım? Bunu alalım. O kadar tatlının yanında bir de şekerli kahve. Şu güzel kahvemi size göstereceğim, şeyi, bardağımı. Şu bardağımın güzelliğine bakın. Bir yandan da poz veriyorum. <laughs> Bunları götürüp geleyim. Onu da hemen size söyleyeyim. Bu duvardaki bant sıcaktan mı bilmiyorum ama kendini attı. Ben de oraya biraz çıktım. Biraz izleri kaldı ama tekrardan bu duvar kağıtlarını aldım. Şöyle yaparız. Şimdilik görsel açıdan böyle koyayım mı? Nasıl olur? Olur olur, bir şey olmaz. Sonra laptopumu da alayım arkadaşlar. Sizinle hem sohbet ederim hem muhabbet ederim. Kahvemi de içerim. Biraz şöyle yapayım. Umarım net görünüyorumdur. Şöyle aldım sizi. Laptopumu da bir alayım. Benden çok Hamza oynuyor şu laptopla da. Hep elini yüzünü batırmış. Ay düşme. İnşallah şarjı vardır. Hmm, ya, şarjı var. Arkadaşlar kanalıma eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Size bunu tekrardan söylüyor gibi olacağım ama durun. Şunu birazcık indireceğim. Hı. Kahvemi aldım. Tatlım da yanımda. Laptop'tan da iki üç işim var. Onlardan bir halletmem gereken iki üç işim var. Onu halledeyim. Hem de şöyle bakalım neler yapabiliriz, bugünümüzü nasıl değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Tekrardan şu beş dakika olmuş. Sileyim, kapatayım. Bunu da eklerim.
Arkadaşlar biz şimdi hazırlandık. Yemeğimizi yedik. Hamza da yedi, ben de yedim. Şimdi yüzmeye doğru gidiyoruz. Havada da hafif yağmur böyle çiseliyor. Hamza karnını güzelce doydu mu anne? Hamza'nın da güzel karnı doydu. Böyle çantasını hazırladık. Şimdi yüzmeye doğru gidiyoruz. Çocuklar şimdi yüzmedeler. Arkadaşım da sağ olsun maden suyu getirmiş. Biz bunları içelim, çocuklar da yüzsün. Hamza yüzmeden çıktı. Ama sinirli. <laughs> Niye bilmiyorum. Sordum da cevap da vermiyor. Ah, o kadar yorulduk ki sanki ben yüzdüm o suda. Şimdi eve gidince yemek telaşı. Sonra bunun uyku telaşı. Evi toparla yat. Gerçekten yani Allah'ım başka bir şey vermesin tabii ama böyle bir döngünün içinde yuvarlanıp gidiyoruz. Geldik. Hemen Hamza oturdu, dinleniyor. Sudan çıktı. E, haliyle acıktı. Şimdi ona arpa şehriye pilavı yapmıştık ya hani yıldız şeklinde olan. Şimdi onu hazırlıyorum. Hamza onu bir kase yoğurtla yesin. Şimdilik böyle az öz. Ben yemeği hazırlayana kadar vakit de geç oldu ya. Keşke köftelerimizi e, boşluk bir vaktim olsaydı yapardım ama maalesef olmadı. Şimdi bir de yoğurt koyalım yanına. Bunu yerken benim karnım tok. Bunu yerken ben de şey yapayım. Köfteyi hazırlarım. Size oynatıyorum yerinizde. Şimdi ne yapıyoruz? Bismillah diyelim. İşimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Köfteyi size şöyle göstereyim. Köftem burada dursun. Burada patatesini koyacağım. Baharatlayıp bunu da yanına atacağım. Gerçekten çok yorgunum. Kafam nasıl ağrıyor. Hemen patateslerimizi atalım. Bunlar hemen pişsin. Bir de Hamza'nın ardından işlerimize bakalım. Dinleneceğim. Dinleneyim, dinleneyim. Hamza'nın yüzme kıyafetlerini makineye atayım. Patates de yeter. Patateslerimizi de bir yıkayayım, sudan geçireyim. Nişastası gitsin bakalım. Bunu da yağlayayım, baharatlayayım, atayım içine. Sarımsak da ayıkladım. Kekik çok yakışıyor. Kekik de atalım. Sonra sonra tuzunu da atayım. Şunu şöyle atayım mı? Kaşığa da erindim, gördünüz mü çıkartmaya? Ay, beni sevmeyenlerin ağzına da laf vereceğim de. <laughs> Neyse. Hadi bugünlük benden size izin. Beni sevmeyenler yazabilir. <laughs> Alayım. Sonra ben bunu neyle pişiriyorum biliyor musunuz? Salçalı su ile. Mis gibi bir salçalı su yapacağım. Zaten de var mı bakalım. Zaten koltukta biraz sıcak su yapacağım. Saat de altı oldu. Hemen yemeğimizi halledelim. Sonra şimdi ben bunu güzel bir açabilirsem.
Salçalı suyla pişireceğim. Ben bunun salçalı suyunu hemen yapayım. Ki kettle sizin sesi algılamıyor o zaman ben konuşunca. O zaman görüşelim. Şöyle güzelce sosunu da yaptım, salçalı sosunu. Biraz daha su dökeceğim. Şöyle güzelce bol sulu sulu pişecek. Mis gibi. Çünkü bütün yağını salçasını alsın şurada. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bunu böyle pişiriyorum. Vallahi deneyin. Çok güzel oluyor. Salçalı suda. Şöyle size göstereyim. Mis gibi oldular. İnşallah lezzeti de güzeldir. Hepimize yiyecek, her hepimize şifalar olsun. Şöyle fazladan köftelerim. Annişkom. Ben de seni seviyorum minnoşum. İzlediğiniz için çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Saygıyla, sevgiyle kalın.